Süper Lig'in ikinci haftasında Beşiktaş, ligin yeni ekibi Pendikspor'u konuk edecek. Dakika üç, Onur'un merkezden getirdiği topta Pendikspor savunması araya girdi. Dönen topa Masuaku'nun şutu savunmadan kornere sekti. Dakika sekiz direk. Masuaku'nun sol çizgiden içeriye çevirdiği top direkt kaleye yöneldi, top üst direkten dışarıda. Dakika on iki, Amir Hadziahmetovic'in kullandığı serbest vuruşta iyi yükselen Omar Colley topu ağlara yolladı. Dakika yirmi iki, Serkan Asan'ın sağ kanattan ortasında top Amartey'den sekti. Topu önünde bulan Eze kaleyi düşündü fakat Colley'den seken top kornere gitti. Dakika elli üç kullanılan köşe vuruşunda arka direkte topla buluşan İbrahim Akdağ kaleyi düşündü. Top yandan out'a gitti. Dakika elli dokuz, Mert Günok'un yine uzun pasında Muleka sol kanattan ilerledi. Muleka'nın içeri çevirdiği topa gelişine sert vuran Aboubakar kaleci Erdem'i geçemedi. Dakika doksan, penaltı bekliyor. Ceza sahası içinde topu alan Thuram ilerlemek istedi. Yerde kalan Thuram penaltı itirazlarında bulunuyor. Dakika doksan, topun başına geçen Oscar Romero topu kaleciyle farklı köşelere yolladı. Ve doksan dakikalık mücadele bir bir berabere bitti.